Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Gökhan Günaydın. Buyurunuz Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Elbette mevsimlik gezici ve geçici tarım işçileri gibi Türkiye'nin çok önemli bir toplumsal sorununda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan 4 siyasal partinin birlikte bir araştırma komisyonu kurulmasına yönelik iradesini önemsiyorum. Ancak bu iradenin samimi ve ciddi olması lazım. Bu ön koşulla birlikte bu irade ancak önemsenebilir bir irade haline gelir. Ne demek istiyorum? Hükümet burada bir konuşma yaptı. Hükümetin konuşmasını kim yaptı arkadaşlar? Spor Bakanı yaptı. 20 dakikalık süresinin ne kadarını kullandı Spor Bakanı? 4 dakikasını kullandı. Zaten hükümet programında da mevsimlik tarım işçilerine ilişkin yalnızca 2 satır var. O halde hükümetin böylesine yaklaştığı bir konuda bir ortak komisyon kuracağız, meseleyi araştıracağız diye sevinmek herhalde baştan yeterince meseleyi ciddiye alınmadığını gördüğümüz zaman bizim için yeterince etkin bir duygu olamıyor. Ben isterim ki böylesine toplumsal ciddi bir konuyu 4 siyasal parti birlikte ciddiyetle ve samimiyetle ele alsın ve bir çözüm önersin. Arkadaşlar, önemli bir toplumsal sorun diyoruz. Neyi tarif ediyoruz? Bu memlekette çok büyük bir tarım sektörü var. Ama bu tarım sektörüne yeterince teknoloji aktaramadığımız için emek yoğun bir şekilde üretim sürüyor. Ve bu ülkede özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden her yıl Orta Anadolu'ya, Karadeniz'e, Ege'ye, Çukurova'ya 1,5-2 milyon civarında yurttaşımız aileleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla, bebeğiyle, yaşlısıyla beraber göç ediyor. İşte bu insanların karşı karşıya olduğu çok ciddi sorunlar var ve altını özellikle çizmek isterim ki bu ülkenin en altındakiler işte bu insanlardır. Uluslararası Çalışma Örgütü diyor ki inşaattan ve madenden sonra en riskli çalışma ilişkileri mevsimlik tarım işçilerindedir. Ben iddiayla söylüyorum. Elbette maden çok tehlikeli, yaşadığımız acı olaylardan biliyoruz. Elbette inşaatlarda her gün çocuklarımız, işçi kardeşlerimiz ölüyor. Bu ülkenin günde 4 işçi ölüm istatistiği vardır. Ancak çalışma koşulları açısından mevsimlik, gezici ve geçici tarım işçilerinin yaşamı başka hiçbir sınıfla kıyaslanmayacak ölçüde kötüdür.
Bu insanların çocukları okula gidemezler. Bakın ben size bir istatistik veriyorum. Her ne kadar bu çocuklarımız, bu insanlarımız istatistiğe giremiyor ise de eğitimle ilgili istatistikler şunu söylüyor. Mevsimlik gezici geçici tarım işçilerinin çocuklarından düzenli okula gidemeyenlerin oranı %94. 21. yüzyıl Türkiye'sinde biz bir grubun çocuklarının %94'ünün düzenli okula gidemediğinden söz ediyoruz. Bu bize bir şey hissettiriyor mu? Bu bize yeterli önlem almayı gerektiriyor mu? Buna yönelik bir çağrı yapıyor mu? Bakın biraz evvel konuşan arkadaşlarımız ifade ettiler. 25 kişilik bir minibüse 50 kişi bindirilmiş. Bir trafik kazası ölmüş, onlarca kadın erkek ölmüşler. Bu arkadaşlarımızı biz genellikle kamyon kasalarında, traktör kasalarında öldükleri zaman hatırlarız. Ve gerçekten asla insan taşınamayacak koşullarda bu insanlar uzun seyahatler yaparlar. Yalnızca mekandan tarlaya değil, kendi bulundukları illerden çalışacakları illere de çok kötü koşullarda giderler ve her yıl yüzlerce insan ölür. Ama biz bunu bizden uzak bir dizi film gibi seyretmeye adeta devam ederiz. Konaklama koşulları inanılmazdır. Çadır bulabilirlerse bazen lüks olur. Tahtaların üzerine naylonlar gerilir. Bir dere kenarında bu insanlar yaşamaya mahkum edilirler. Çoğunlukla banyoları yoktur. Çoğunlukla tuvaletleri dahi yoktur. Bir yerel yönetim birimi oraya su götürmeyi, elektrik götürmeyi gerekli görmez. Çünkü bu insanlar adeta o toplumdan dışlanmışlardır. Her türlü hastalığa karşı hiçbir güvenlik önlemi alınmadan bu insanlar çocuklarıyla beraber yaşamaya kalkarlar. Ve üstelik de sevgili dostlarım, tarlalarını çapalamaya gittikleri illerde, ilçelerde genellikle hakir görülürler. Etnik, ırksal ayrımcılığa tabi tutulurlar. Bununla muhatap olurlar, bununla yüzleşirler. AKP hükümetinin buna karşı aldığı önlemleri, o trajikomik önlemleri birazdan sayacağım. Ama bu meseleye devletin, tırnak içinde devletin yaklaşımı güvenlik önlemlerini artırmaktan ibarettir. Yani sosyal devlet olarak sorun çözmek yerine kimlik numaralarını alalım da bunların güvenliklerini diğer vatandaşlara karşı, daha doğrusu diğer vatandaşların güvenliklerini sağlayalımdan ibaret bir yaklaşıma maalesef girerler.
Sosyal güvenlik meselesi. Bakın sırayla sayıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde iyi kötü işleyen bir sosyal güvenlik sistemi var. Ben şimdi buradan soruyorum. Mevsimlik tarım işçilerinin çalışma süresi ne kadardır? Bilen var mı arkadaşlar? 8 saat mi çalışırlar? 10 saat mi çalışırlar? 14 saat mi çalışırlar? Bunun düzenlendiği bir yer var mıdır? Bunun düzenlendiği hiçbir yer yoktur. En azı 12 saat çalışır. Altını çizerek söyleyelim. Hafta tatili, memurun, işçinin hafta tatilinin olduğunu varsayalım. Memurun var, bazı işçilerin var. Mevsimlik tarım işçisinin hafta tatili var mıdır? Ben hemen söyleyeyim, yoktur. 7 gün çalışırlar. Bunların yıllık ücretli izinleri var mıdır? Yoktur. İşten çıkarılmaya karşı bir koruyucu hüküm altında mıdırlar? Değildirler. İhbar ve kıdem tazminatı hakları var mıdır? Yoktur. O halde biz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vekilleri olarak hep beraber utanç içinde olacağız. Diyeceğiz ki 21. yüzyılda bu memlekette çalışan 2 milyon insana biz iş sağlığı ve iş güvenliği ve sosyal güvenlik alanında hiçbir şey vermemişiz. Bütün bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Beslenmeleri nedir? Arkadaşlar, bunların araştırmaları yapılmıştır. Bu insanların çok önemli bir bölümü haftada bir kez tavuk yiyebilirler. Kırmızı eti asla yiyemezler. Beslenmeleri çorbadan, patatesten ve kalitesiz makarnadan ibarettir. Ve çoluk çocuk bu yaşama düzeyini bu insanlara biz maalesef uygun görüyoruz. Bakınız değerli arkadaşlarım, 6-17 yaş grubunda Türkiye'de istatistiklere göre 893 bin çocuk çalışıyor. 6-17 yaş grubunda. Bu 893 bin çocuğumuzun 400 bini mevsimlik tarım işçisi olarak çalışıyor. Ve bu çocukların kendilerini suistimal etmeyecek bir iktisadi çalışma koşullarına ihtiyacı olduğu halde bedensel, ruhsal, toplumsal gelişimlerini riske edecek çok kötü koşullarda çalışmak zorunda bırakıldıklarını hep beraber biliyoruz. Kadınlarımızın durumu nasıldır? Bakınız, tarımın gelir getirici özelliği kayboldukça erkekler madenlere kaçtılar, inşaatlara kaçtılar. Tarım işçiliği neredeyse önemli oranda kadın işçilere kaldı. Buna fiyakalı adlar da bulunuyor. Tarımın feminizasyonu. Tarımın feminizasyonu deyince sanki iyi bir şey, kadın eli değen yer iyi bir şey olacakmış gibi geliyor bize. Oysa gerçek nedir? Kadınların sömürülme derecesinin daha da yükseldiği bir sektörden bahsediyoruz demektir. Ve yine altını çizerek söylüyorum ki tarım işçisi kadınlar her türlü istismara ve sömürüye açık koşullarda çalışmak zorunda bırakılmaktadırlar.
Şimdi hakkını yemeyelim. AKP hükümeti bu konuda çeşitli mevzuat çıkartmış. Ben isterdim ki Spor Bakanı konuşmasında hiç olmazsa bu mevzuata değinsin. O değinmemiş, ben değineyim. Bakın, 6 sayılı genelgeyi çıkartmışlar. 2010'a 6 sayılı genelge. Tarih ne? 24 Mart 2010. Arkadaşlar, bu 6 sayılı genelge şunları söylüyor. Bir izleme kurulu kuracağız mevsimlik tarım işçilerini izlemek üzere. Nasıl bir kurul kurmuşlar? 8 tane bakanlık genel müdürlük görevlisi, yanına bir tane sendika, bir tane de Türkiye Ziraat Odaları Birliği. Yani 10 kişilik kurul, bunun 8'i bürokrat. Ben soruyorum, siz bunu zaten tek başına hükümet olarak çözebilecek değilseniz neden bugüne kadar çözmediniz? Burada bile demokratik kitle örgütlerine, sivil toplum kuruluşlarına bir alan açmaktan çekiniyorsunuz. Sonra ilçe izleme kurulları var. Aynı bürokratik yapılanmanın ilçeye olan yansıması. Dolayısıyla buradan hiçbir iş çıkmayacağını hepimiz biliyoruz. Genelge diyor ki trafik denetimleri sıklaştırılacak. Yani bu genelgeye yazılmasaydı trafik denetimi yapılmayacaktı da bu genelgeye yazıldığı için mevsimlik tarım işçilerini taşıyan minibüsler, traktörler, kamyonlar trafik polisleri tarafından denetlenecek. Böyle trajikomik bir şey olabilir mi? Böyle gayri ciddi bir şey olabilir mi? Tren seferleri yapılacakmış. Konaklama koşulları artırılacakmış. İşverenlerin yükümlülükleri hatırlatılıyor. Sanki işveren yükümlülüğü iş kanunlarında belirtilmiyor gibi. Seyyar kolaylaştırma tesisleri kurulacak. Kim kurulacak? İl özel idareleri kuracak. Zaten bu memlekette 30 büyük şehirde il özel idaresi kaldırılmış. Ben buradan beklerdim ki Sayın Bakan'dan veya benden sonra konuşacak AKP sözcüsünden şunu beklerim. Biz bu genelgeye yazdık. Seyyar kolaylaştırma tesisi. Bugüne kadar üzerinden 4 yıl geçti. Şu kadarını kurduk demenizi beklerim. Buraya yazmakla hiçbir şey olmuyor. Hayatı değiştiremiyorsunuz. Sosyal güvenlikte gelişmeler sağlanacakmış. Herhangi bir gelişme sağlandı mı sosyal güvenlikte? Yani biz burada bu renkli koltuklarda birbirimizi kandırmak için mi oturuyoruz? Ve sonuncu hüküm, en önemli hükme geliyorum. Bu genelge kaynağı nereyi gösteriyor biliyor musunuz sevgili dostlarım? Bu genelge kaynağı işsizlik fonunu gösteriyor. İnsafınız kurusun. Siz 1,5 milyar liraya saray yaptırırken mevsimlik tarım işçilerinin sorunlarını çözmek için kaynağı da işsizlik fonundan gösteriyorsanız zaten artık sözcüklerin bittiği ve başka bir aleme geçildiği yerdeyiz. Bütün bunları söylüyorum.
Çünkü elimizde rakamlar var. Hani denilebilir ki somut konuşmak lazım. Ne biliyorsunuz? Belki de hayatları iyiye gitmiştir. Bakın arkadaşlar, yetersiz istatistiklere yansıyan durumu söylüyorum size. 2010 yılında 269 işçi kardeşimizi, tarım işçisi kardeşimizi kaybetmişiz. 2013'te 292, 2014'te 322 kardeşimizi kaybetmişiz. Şimdi bu genelge çıkartmakla eğer sorunları çözüyor olsaydık herhalde ölümlü kaza sayısı artmazdı. Ben size yaralanmayı söyleyeyim. 2010'da 12.315 tarım işçisi kardeşimiz yaralanmış, zehirlenmiş, boğulmuş, ezilmiş, trafik kazasına uğramış. 12.315 kişi. 2013 yılında bu rakam 23.723'e çıkmış. Yani arkada bıraktığımız 4 yıl içerisinde yaralanan işçi sayısı kardeşimiz ikiye katlanmış. 12.000'den 24.000'e çıkmış. Şimdi dolayısıyla birbirimizi kandırmanın herhalde bir anlamı yok. Şimdi ben gene olmayan Sayın Bakan adına söyleyeyim. AKP 25 sayılı genelge de çıkartmış canım. Onu söylemedi, ben söyleyeyim. 25 sayılı genelge ne diyor? Diyor ki ben bu mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarının okula gitmesini sağlayacağım diyor bu genelge. 2011 tarihli. Biraz önce size istatistiğini verdim. Bu çocukların düzenli okula gitmeme oranı %94'tür. Eğer bu genelgeyi masa başında yazarak sorunu çözebilmiş olsaydık herhalde orta yerde bir sorun bugün kalmamış olurdu. Bir de yönetmelik çıkartmışlar. Bu da iş aracılığı yönetmeliği. Buraya çıkan herkes dedi ki bu iş aracılarını yeterince biz sistem içine alamadık. Arkadaşlar benim aklım almıyor, mazur görün. Eğer yanlış düşündüğüm varsa beni de ikaz edin. Kimdir bu iş aracıları? Elçiler, dayıbaşılar. Yani hukukun içine almaya çalıştığımız insanlar kimdir? Bu işçilerin 30 liralık 40 liralık maaşları, yevmiyeleri üzerinden para kesip kendisine bir gelir sağlayan aracılar. Şimdi bir çağdaş hukuk devleti bu aracıları yasallaştırmalı mı? Yoksa bu aracıları ortadan kaldırarak çalışma ilişkisini çağdaş standartlara dönüştürmeli mi? Herhalde hiç kuşkusuz ki doğru olan ikincisi. Neyi yapıyoruz? Elbette birincisini yapıyoruz. Var olan sistemi saptayıp bunun yönetmeliğini yazıyoruz. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne genelge yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gerek yok. 3 tane uzmanı görevlendirirseniz size bir raporu bir hafta içerisinde işte bu yönetmelikte olduğu gibi getirirler. Yani verili durumu saptarsınız ama insanların hayatları mahvolmaya, sömürülmeye, yaralanmaya ve ölmeye devam ederler. Şimdi ben bir kez daha soruyorum.
Amacımız gerçekten yapıyormuş gibi görünmek mi? Yoksa amacımız gerçekten bu 2 milyon insanın yaşamını bizlerin de empati yapmak suretiyle doğru dürüst bir standarda çekme konusunda bir çaba göstermek mi? Değerli milletvekili arkadaşlarım, konuşmamın bu bölümünde tarım işçilerinin sorunlarına değindiğimiz gibi onları çalıştıran tarım çiftçisinin de sorunlarına değinmeyi ben faydalı görüyorum. Hep buraya çıkan AKP sözcüleri belirtmiştir. Türkiye işte 77 milyon nüfusunu besliyor. Üzerine 25 milyon efendim turisti besliyor. Ben rakamları bilirim arkadaşlar. Boş nutuğa karnımızın tok olduğunu bu millet artık söylüyor. Ben rakamları bilirim. Bakın 2003-2013 döneminde Türkiye'nin tarım ve gıda ithalatına ödediği para 121 milyar dolardır. Geçerli döviz kuru açısından çarpar bölerseniz son 11 yıl içerisinde 266 katrilyon liranın tarım ve gıda ithalatı için ödendiğini görürsünüz. Hani Türkiye kendi karnını doyurabiliyordu? Yılda 25 katrilyon lira dışarıya para akıtmazsanız bu memleketin gıda ve yem sanayinin ihtiyacını göremiyorsunuz. Ne yapıldı biliyor musunuz arkadaşlar? 11 yıl içerisinde iktidarınızda 27,5 milyon ton buğday ithal edildi. Ben şimdi soruyorum. Konya'da buğday üretilmiyor mu? Adana'da buğday yok mu? Edirne'de buğday üretilmiyor mu? Ben sizinle un ihracatını isterseniz %70 randıman üzerinden, isterseniz katma değer üzerinden konuşurum. Oradan laf atarak olmuyor. Gelin beraber oturalım. Un ihracatıyla bunun açıklanamayacağını ben size teker teker anlatayım. İhtiyacınız varsa anlatayım. Türkiye'de buğday ithalatında birinci. Rakam ne biliyor musunuz arkadaşlar? 27,5 milyon ton buğday ithalatı karşılığında 18 milyar lira ödemişiz. Sayın milletvekili, un için gerekli olan buğdayı kendi memleketinde üretemez misin? Üretemez misin? 27,5 milyon ton buğday ithalatı sizi utandırmıyorsa ben başka ne söyleyeyim size? Dışarıdan aldığım para, dışarıdan aldığım borç o. Ben sana ifade edeyim. Bunlar çok ucuz laflar. Bir rakam veriyorum arkadaşlar. Türkiye'nin yağlı tohum ithalatına, yağlı tohum ve türevleri ithalatına AKP döneminde ödediği para 54 milyar lira. Yani bu memleket ayçiçeği üretemiyor. Bu memleket pamuk üretemiyor, soya üretemiyor. Dışarıya 54 milyar lira para aktarıyorsunuz. Bunun neyini gıda sanayinde üretip de ihraç ediyorsunuz? Ben size bir pamukta bir rakam daha vereyim.
Yerinizden atmakla olmaz. Gelirsiniz Dünya Ticaret Örgütü rakamlarına bakarız, oradan bu istatistikleri görürüz. Pamuk, pamuk. Bu memleket pamuk memleketi değil mi? Arkadaşlar, AKP döneminde Türkiye 8 milyon ton pamuk ithal etti ve karşılığında 29 milyar lira para ödedi. Bütün bunlar neye yol açıyor biliyor musunuz? 10 yıl evvel buğday 30 kuruştu. Mazot da 1 liraydı. Yani 3,5 kilo buğday satan adam 1 litre mazot alabiliyordu. Bugün buğday 65-70 kuruş, mazot 5 lira. Bugün 1 litre mazot alabilmek için vatandaşın 7 kilo buğday satması gerekiyor. İşte bu sizin yaptığınız çiftçiye zulümdür. Ve bu zulüm çerçevesinde Türkiye 2 Trakya büyüklüğündeki alanı işlemekten vazgeçmiştir. Karacabey'in Sultaniye köyünde 5 yıl evvel 800 dönüm toprak işleyen İsmail Hakkı, telefonunu verebilirim size. Buğday ekti, iflas etti. Çeltik ekti, iflas etti. Domates ekti, iflas etti. Şimdi çobanlık yapıyor. 65 yaşında K1 belgesi, ehliyet belgesi peşine koşuyor ki acaba bundan sonra rızkımı kamyon şoförlüğünden çıkartabilir miyim diye. Özetle bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Bu koltuklarda bedava ve rahat oturmak yok. Eğer biz milletvekiliysek